Taşımak istiyorsanız önceden belirleyelim. bir metre mi, on metre mi, yüz metre mi, iki yüz metre mi, bir kilometre mi? Hiç önemli değil. Uzaklığın hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi yok. Diyelim ki kovan, kovanlarınızı yirmi metre öteye taşıyacağınız, komşunuzla aranızda tartışma çıktı veya muhtar kızdı veya bir ölçüm yapıldı, tali yola otuz metre olması gereken arılarınız yirmi dokuz metre çıktı. Bazen böyle şikayetler oluyor. O bir metreden arı kolonileri kaldırıldığı çok oluyor. Bu durumda arkadaşlar o günün akşamı tüm kovanlarınızın önünü kapatıyorsunuz. Taşımak istediğiniz kovanların önünü kapatıyorsunuz. Aynı göçer arıcılık yapar gibi kapattıktan sonra on metre yirmi metre ötede her nereye taşımak istiyorsanız kovanlarınızı oraya tekrar taşıyorsunuz. Taşıdıktan sonra arkadaşlar çalı çırpılar hazırlıyorsunuz kendinize. Tabi buradaki kadar değil, daha fazla olacak, daha yoğun olacak ki e, kovanın önünü kapatacağız. Bu çalı çırpıları kovanın giriş deliğine açtıktan sonra giriş deliğinin önüne yığıyoruz. Buradaki ölçü şu arkadaşlar. Arılar kovan dışına çıkmak istedikleri zaman o çalı çırpının arasından zorlanarak çıksınlar. Ve zorlanarak çıkarken de o şaşkınlıkla, o ne oluyor abi burada düşüncesiyle uçma deliğinin önündeki bu yığınları gördükçe, aradan çıkmaya çalıştıkça bu sefer bir değişiklik olduğunu farkına varıyor ve o değişikliği ezberliyor. Yaklaşık üç gün bu ot ve çalılar kovanın giriş deliğinde durur, arılar güçlükle kovan içerisine girip çıkar. üç gün sonra arkadaşlar bu çalıları atıyoruz ve arılar yerlerine hazır alışmış oluyor. Zaman zaman bu uygulamayı önerdiğimiz arıcılar bize diyor ki olmaz abi böyle şey, mümkün değil falan. Tabii itirazlar geliyor doğal olarak yani. Çünkü ilk defa duyulan olay genelde böyle bu tip tepkiyle karşılanıyor. Biz de o zaman arıcının emin olabilmesi için, rahat olabilmesi için şunu söylüyoruz. Diyoruz ki kaç arın varsa yüz arı. Sen doksan tanesini bizim dediğimiz gibi git taşı. Olur ya geri gelme ihtimali var diyorsun. Kafan rahat etsin. on tane de kendi zayıf olduğunu düşündüğün kovanları bırak ki bu doksan tane kovandan hani geri geleceğini düşündüklerin de o zayıflara girsin, onlara güçlenmiş olsun. Biz arıcıya bunu söylüyoruz. Arıcı bu sefer ikna oluyor. O doksan kovanı taşıyor ve ertesi günlerde bize telefon açıyor. Diyor ki abi hiç geriye dönüş olmadı. O zaman diyoruz o on taneyi de taşıyabilirsin artık. Yöntemi öğrendim. Değerli arkadaşlar, bu yöntem bizler için gerçekten çok çok büyük kolaylık sağlayacak bir yöntem. Artık beş kilometre öteye araç tutup arıları taşımak, bir hafta sonra tekrar geriye getirmek, bir hafta içerisinde onların orada güvenliğini almak, bakımını yapmak vesaire gibi bütün olaylar aradan çıkıyor ve arıcımız muazzam düzeyde bir mali kar elde ediyor. İkincisi, komşusuyla yaşayacağı veya tarım teşkilatı yaşayabileceği olası problemlerde arıların yerini değiştirmesi artık çok ciddi bir problem teşkil etmiyor. Bunu da burada özellikle belirtmiş olalım değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, e, yine bize sosyal medya üzerinden veya bu eğitimlerde çokça sorulan sorular var. Biz bu eğitimi planlarken koloni yönetimindeki ipuçları olarak planlamamızın sebebi de bu çok sorulan sorulara bir takım cevaplar vermek. Mum güvesiyle mücadele konusu, özellikle bu sonbahar sonrası e, kabartılmış temel petekleri korumak amacıyla neler yapabiliriz konusunda bir takım sorular geliyordu. Tabii ki biliyorsunuz mum güveleri e, bizim kabartılmış peteklerimizi, özellikle iki üç yıllık yaşındaki peteklerimizi çok seviyorlar. Onları tabii zarar veriyor. Biz de mali zarara uğratıyorlar. Aslında mum güvesinin yaptığı doğal olarak çok güzel bir şey. Ancak biz teknik arıcılık yaptığımız için bizim mum güvesine yedirecek mumumuz yok. Yani tabiata biraz ters çalışıyoruz ama amacımız ekonomik kar elde etmek. Bu durumda bu e, peteklerimizi nasıl koruyabiliriz? Bunun için değerli arkadaşlar, işte formik asit, laktik asit, işte bir sürü daha bunun gibi pek çok ürün var böyle. Hatta kanserojen olan işte naftalin kullananlar var, alüminyum fosfat kullananlar var ki bunların çoğu gereksiz, insan ve arı sağlığına zararlı ürünler. Ne yazık ki yalnız o kadar uyarmamıza rağmen arıcılarımızdan kullananlar var. Kendilerine ve e, vatandaşımızın sağlığına ve arıların sağlığına olumsuz etkide bulunuyorlar. Bizim en başta önerdiğimiz şu oluyor. Mümkünse kova e, peteklerinizi hasat ettikten sonra tasnif edin. İşte eski petek, yeni petek, polenli petek vesaire her neyse tasnif ettikten sonra bunları kasalara dizin. Ve bu kasaları tabii mümkünse kasaları sekiz dokuz tane dizin, on tane dizin, tıka bası olmasın. Bunları beş dereceye ayarlanmış ve sirkülasyonu, hava sirkülasyonu iyi olan soğuk hava depolarında saklayın diyoruz ki Türkiye'de bu tip uygulamalar var. Yok değil. Ve gerçekten de memnunlar. Özellikle yayla yerlerde soğuk depoları kullananlar da var. Tabii herkesin şans, e, şartı buna müsait olmayabilir. Bu durumda başka bir yöntem öneriyoruz. Diyoruz ki derin dondurucunuz varsa yaklaşık iki gün süreyle, bu bazen iki gün, bazen bir gün, bazen üç gün, böyle çeşitli çalışmalara göre bu rakamlar değişebiliyor. Ama ne kadar uzun süre tutulursa o kadar garanti oluyor. Ama en az iki gün süreyle bu çerçeveleri derin dondurucuda tutup içerilerinde varsa yumurtaların ve larvaların ölmesi sağlandıktan sonra Çıkarıp bir müddet e, oda sıcaklığına gelene kadar bekletip ondan sonra plastik poşetlere koyup tekrar depoya kaldırmak büyük kolaylık sağlamakta ve mum güvesi gelişimini engellemek olur. Ancak mum güvesi de sonuçta hayatta kalmaya çalışan bir canlı olduğu için zaman zaman derin dondurucuya da koysak kıyıda köşede kalan yumurtalardan dirençli olanlar hayata devam edebilir. Bu olasılık da her zaman var. Yine mum güvesiyle başka bir mücadele yöntemi ki en güzellerinden bir tanesi şu. Bu şekilde gördüğünüz gibi yine kasalara kabartılmış petekler dizildikten sonra ön ve arka kısmına bir propolis tuzağı veya sinek teli çakılır ve bu kasaların bu kasaların e, yönü e, hava akımının, rüzgarın olduğu tarafa doğru çevrilir, sundurma altına alınır. Böylece hava akımı olan yerde mum güvesi gelişmesi çok zor oluyor. Olmaz demeyelim çünkü zaman zaman hava akımının olmadığı kısımlarda yine mum güvesinin geliştiği görülebiliyor yani. Düşük olasılıkla olsa bunlar var. Mümkün olduğu kadar bunu yapın. Ya da dikey koyacaksanız altını biraz daha yüksek tutuyorsunuz. Dışarıdaki hava akımı aşağıdan yukarıya doğru gelip üstten çıkacak şekilde bir sundurma altında yine yapabilirsiniz. Bu da yöntemlerden bir tanesi. Hangisini isterseniz deneyebilirsiniz. Ama önemli olan şu değerli arkadaşlar, bir hava akımı olacak. Mümkünse beş derecenin altında sıcaklık olacak ve soğuk serin yer olacak. Buna da özellikle dikkat edin. Ha, ben bunu yapmayacağım abi, e, bir takım e, kimyasal maddeler veya ilaçlar kullanmışım diyenlere de biz formik asit kullanımını çok kolay, onu da öğrenebilirler, yapabilirler. Ama formik asit arıcılık sektöründe kullanılan en tehlikeli malzemelerden bir tanesidir. Bunu unutmayalım. Formik asidi duyduğunuz zaman her zaman aklınızda şu olsun: herhangi bir organım zarar görebilir. Ben eğer dikkat eksikliğim varsa, dalgınsam, hata yapabiliyorsam, dikkatsizsem zarar görebilirim düşüncesiyle biz pek çok arıcıya bunları kullanmasını önermiyoruz. Ama hayır ben öyle değilim diyen varsa mum güvesine karşı da formik asit uygulamasını yapabilir ki bunların formülasyonları bizim Facebook sayfalarımızda, yayınlamış olduğumuz kitaplarda, bildirilerde her yerde var. Rahatlıkla ulaşabilirler. Önemli olan işin mantığını burada kavrayabilmiş olmak. Değerli arıcılar, yine arıcılıkta ipucu dedik hep, dikkat ederseniz. İpuçları nedir? Kendisi basit ama sonucu büyük olan, etkisi büyük olan şeyler demektir. Şimdi zaman zaman arıcılarla konuşurken e, petek işletmeleri gerektiğini söylüyoruz ama özellikle yeni başlayanlar, bu işi bilmeyenler, daha doğrusu bu işin mantığını bilmeyenler özellikle bal sezonunda petek işletmeye çalışıyorlar. Hatta kestane balı sezonunda dahi petek işleten arıcı olduğunu söylersek artık durumun vahameti ortaya çıkar. Değerli arkadaşlar, Bal arılarına petek işletme işlemi nektar akımına bir hafta on gün kalaya kadar bitirilmiş olması lazım. Biz teknik arıcılık yapmak istiyorsak, yani az masrafla fazla kazanç elde etmek istiyorsak ki teknik arıcılığın hedefi budur arkadaşlar. Az masrafla fazla kazanç, sağlıklı ürün. Bunları bir araya getirmek veya az işçilik. Değerli arkadaşlar, bunlar arıcılığın temel prensipleri. Daha doğrusu ekonomik anlamda üretim yapan işletmelerin dikkat etmesi gereken nedir? Az işçilik, az masraf, sağlıklı ürün, yüksek verim. Bizim derdimiz bu. Bunlar teknik arıcılıkta olmazsa olmaz. Abi ben hobi için yapıyorum. Hobi için yapanların zaten bunlara dikkat etmesi şart değil. Çünkü hobi için yapan adam masrafına bakmaz. Tıpkı şunun gibi. Evinde akvaryum bakmanın ekonomik hiçbir kazancı yoktur. Psikolojik olarak rahatlatır insanı. Arıcılık da öyle. Sizin eğer mali bir derdiniz yoksa siz arıya istediğiniz masrafları yapabilirsiniz. Sonuçta iki kilo bal aldığınız zaman mutlu olabilirsiniz. Bizim konuşmalarımız bu kitleye hitap etmiyor. Bizim konuşmalarımız en başta arıcılıktan geçimini temin edenler veya arıcılıktan geçimi temin etmeye aday olan amatör arıcılar için geçerli. Hobiciler için değil. Yoksa hobiciler de bunları yapabilir. Bu anlamda arkadaşlar petek işletmeyi bir hafta on gün öncesinden bitirmemiz lazım. Bal akımının olduğu dönemde petek işletmememiz lazım. Hatta dalak dahi attırmamamız lazım. Atılan her dalak bizim zararımızadır. Bunun hesabını şöyle yaptı değerli arkadaşlar. Şimdi bir çerçeveyi düşünün. Bir çerçevede yaklaşık yüz elli iki yüz gram civarında değişebiliyor bu rakam tabii. Bal mumu var. Bizim bir çerçeve işlenmiş çerçevemizde, yani süzülmüş, kabartılmış bir çerçeve diyelim. Orada yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar mum var. Bakın bu yüz elli iki yüz kadar, iki yüz gram kadar mumun yapılabilmesi için bal arısı ne kadar bal yiyor ona bakalım. Dikkat ederseniz bir kilogram bal mumu üretmek için yaklaşık on kilogram bal diyoruz. Bu rakam arkadaşlar ırklara göre, coğrafyaya göre, arıların gücüne göre değişir. beş kilo da olabilir, on kilo da olabilir. Biz o yüzden biraz daha olay çarpıcı olsun diye on rakam üzerinden gidiyoruz. Yani bir kilogram mum için on kilogram bal harcıyor bu arı. Oysa biz bir kilogram bal mumunu petek firmalarından gidip üç yüz liraya satın alabiliyoruz. Ama aynı bal mumunu biz araya yaptırmış olmaya kalksak yaklaşık on kilo bal, bal harcayacağımız için en az üç bin lira ödememiz lazım. üç bin liralık bal harcamamız lazım. Şimdi ne dedik? Teknik arıcılıkta karlılık esastır. E üç bin liralık balı harcayıp üç yüz liralık mum işletmenin bir mantığı var mı? Zorunluluk yoksa tabii. Dolayısıyla Bir arıcı, özellikle geçimini arıcılıktan temin eden bir arıcı temel peteğini mümkün olduğu kadar kendisi nektar öncesi dönemde şeker şurubuyla, bunun da altını özellikle çiziyorum arkadaşlar, şeker şurubuyla yapmak zorunda. Aksi halde kar